Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. A'raf suresinin 59. ayetinin tefsirine inşallah başlayacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Lekad erselna Nuhan ila kavmihi fekale ya kavmi i'budullaha ma lekum min ilahin gayruh. İnni ahafu aleykum azabe yevmin azim. Andolsun biz Nuh'u kavmine gönderdik de ey kavmim Allah'a ibadet edin, kulluk edin. Sizin ondan başka ibadete layık ilahınız yoktur. Doğrusu ben sizin için büyük bir günün azabından korkmaktayım dedi. Aslında bütün peygamberlerin ortak noktası inzardır. Yani Efendimiz için Kur'an-ı Kerim'de beşiren ve nezira buyurulur. Yani bir yandan peygamberler insanları cennetle müjdelerken öbür yandan cehennem ile korkutmakta, inzar etmekte, sakındırmaktadırlar. Evet, insan bu dünyaya imtihan için geldiği içindir ki unutan bir varlıktır, nisyanı müptela bir varlıktır. Yaratılışın gaye ve amacını anlamak için kendisine sorması gerekir. Ben kimim, nereden geliyorum, nereye gideceğim, benim bu dünyadaki vazifem nedir, beni gönderen kimdir, beni gönderen benden ne istemektedir, ben burada ne için arıyorum, neden bu insanlar gelip kısa bir müddet kalıp burada tekrar göçüp gidiyorlar, milyarlarca bu sefer, bu yolculuk, bu geliş gidişlerin amacı, gayesi, hedefi, düşüncesi nedir diye insanın bu sorulara cevap araması ve bu doğrultuda hayatının gayesini bilmesi lazım. Böylece ayetlerin genel tahliline bakacağımız zaman ubudu ifadesiyle Cenab-ı Hak emrediyor. İbadet ediniz. Yani bu bir emir cümlesidir. Yani artık bir kulun bir tasarruf hakkı yoktur. Tamamen emir üst kademeden gelmiştir. Emir yukarıdan gelmiştir. Alttakilere ise o emre itaat düşmektedir. Bu ubudu ifadesi Kur'an-ı Kerim'de ibadet olaraktan üç şekilde tefsir edilir. İbadet edin, tevhid edin, Allah'ı bir ve tek olarak ifade edin ki bununla ilgili birkaç ayet-i kerimede mevcut. Yine yabudune, o müminler ki onların özelliklerini, sıfatlarını sıralarken onlar Rablerine ibadet ederler, itaatta bulunurlar diye onunla ilgili ayetleri görürüz. Yine ibad ve mülk altındakiler kul manasına, kullar ve köleler gibi mana için zikredilmiş olur ubudu ifadesindeki abd ve kul ibadesinde. Dikkat ederseniz Efendimizin kelime-i tevhid ve şehadette de ifade edildiği gibi birinci sıfatı Muhammeden abduhu ve rasulühtür. Yani önce bir abdiyet var, bir kulluk var. Birinci özellik ve sıfat kulluktur. Ondan sonra Resul veya diğer sıfatlar ve özellikler devreye girmiş olur.
Evet, insan Kur'an'ın da ifadesiyle nankördür. Yani kendisine Rabbisinin yapmış olduğu bunca nimetlere karşı hakikaten hakkıyla bir derece ifa ve ifadede bulunamamaktadırlar. İşte ibadet Cenab-ı Hakk'ın kendisinin muhtaç olduğundan değil, bizim ibadete muhtaç olmuş olduğumuzdan dolayı Kur'an-ı Kerim'de ısrarla ibadeti ve namazı emretmektedir. Yani onun için mesela şuna benzer. Bir doktor hastasına, hasta olan hastasına ısrarla ilaç kullanmasını söylerken burada doktorun o ilaçlara ihtiyacı olduğundan değildir. Belki o kişinin ona ihtiyacı olmuş olmasından dolayıdır ki doktor ona ısrarla onu kullanmasını emreder, onu kullanmasını ona söyler. Onun için bizim de bu şekildeki ibadet konusunda Rabbimiz tarafından ısrarla emredilmemizdeki hikmet elbette ki bu manada bizim ibadete ihtiyacımız olmuş olmasından dolayıdır. Peygamberler bu görevlerini hakkıyla ifa ederler. Bütün peygamberlerin dediğim gibi vazifesi budur. Uyumladığı zaman dünyada da ahirette de bu zillet durumu söz konusu olmaktadır. Bununla ilgili size ibretli bir olayı anlatayım. Nuh Aleyhisselam yıllarca ümmetini uyarır, ikaz eder. Ancak dinlemezler. Bunun üzerine Allah'ın emriyle bir gemi yapması emredilir. Ve gemiye de kendisine iman eden insanları alaraktan o şekilde diğerlerinin gark olma, boğulma durumu söz konusu olur. Nuh Aleyhisselam gemiyi yapmaya koyulurken kendisine inanmayanlar dalga geçerekten "Ya Nuh, hayrola gemicilik mi yapıyorsun?" gibi dalga geçerler. Bir ibretli olay olur. Affedersiniz, gemi yapılırken onlar, inanmayanlar gelirler, gemiye pislerler. Oraya buraya derken geminin içerisini tamamen berbat ederler. Artık gemide ayak atılacak yer yoktur. Bunun üzerine Allah onlara bir bela verir. Bir bela ile onları müptela kılar. Artık bütün vücutlarında sigil diye de ifade edebileceğimiz tüm vücutlarını kaplayan bir hastalık meydana gelmiş olur. Bunun üzerine onlar hangi yola başvururlarsa da bir türlü bunun devasını, şifasını bulamazlar. Yine onlardan birisi, affedersiniz, gemiye yine pislemek amacıyla gelir, parmaklarının ucuna basaraktan boş bir yer arar. Bunun üzerine pisliğe basması neticesinde ayağa kayınca yüzüstü pisliğin üzerine düşer. Ama şaşkındır. Pisliğe düştüğü noktalara bakar ki o noktaların iyileştiğini görür, şaşırır. Affedersiniz, alır pislikten öbür tarafına, diğer rahatsız olduğu noktalara sürüp iyileştiğini görünce şaşkına döner ve bütün vücuduna o pislikten sürer. Bu tabii ya diğer hastalar tarafından da duyulunca Böylece o pisleyen insanlara Allah o pislediklerini yalatmak suretiyle hepsi koşarak gemiye gelirler. Öyle ki tahtaların arasını tırnaklarıyla kaşırcasına, tahtaların arasındaki pislik ararcasına her tarafı karıştırır ve ona alır vücuduna sürer ve onlar hakikaten sürmesi neticesinde de iyileşirler. Cenab-ı Hak onlara böylece yapmış oldukları o yanlışları, peygambere uymamanın, ikazına uymamanın cezasını o şekilde onlara tabiri caizse bir derece ödetmiş olur. Nuh Aleyhisselam, Musa Aleyhisselam gibi hakikaten uyarı esnasında çok sıkıntı çekmiş olan insanlardandır. Nuh Aleyhisselam aynı zamanda ikinci Adem'dir. Ham, Sam ve Yafes adında üç oğlu neticesinde insanlar farklı farklı kısımlara ayrılmış olmaktadır. Yani Araplar, Türkler ve aynı zamanda Afrikalılar bunun üç oğlundan meydana gelmişlerdir. Bu Ruhul Beyan'da da ifade edilir. Türkler bu manada kendilerinin de Yafes'ten geldiğini ifade etmiş olurlar. Yani peygamberler bu noktada sürekli uyarıda bulunurlar, uyarıcı olurlar. Çünkü peygamberler genel olarak hepsi ortak noktada birdirler. Hz. Adem'den Efendimiz'e kadar bütün peygamberlerin ortak noktası tevhid inancıdır. Hepsi insanları Allah'ın birliğine, tekliğine, tek oluşuna çağırırlar. Onun için Nuh Aleyhisselam hatta o sabırsızlıktan dolayı dayanamadığı içindir ki Nuh 20. ayetinde de bir surenin adı da Nuh'tur. Dayanamaz, artık mecburen Rabbim der. Yeryüzünde kafirlerden hiç kimseyi sağ bırakma der. Çünkü onlar senin kullarını saptırıyorlar. Hatta şimdi kullarını saptırmakla kalmıyor, aynı zamanda milyonlarca kullarını öldürmüş oluyorlar. Evet, bu manada Nuh Aleyhisselam dediğimiz gibi çok sıkıntı çekmiş olan hakikaten peygamberlerden birisidir. Yıllarca onun o uyarısına rağmen o kavim iman etmemiş. Hazreti Nuh yapmış olduğu gemiye böylece 70 kadar kişiyi bindirerek onların kurtulması söz konusu olmuştur. Evet, onun dışındaki diğerleri malum olduğu üzere tamamen gark olmuş ve onlar boğularaktan ve böylece hatta oğlu Kenan da o boğulanlar içerisinde bulunmuş olmaktadır. Hemen hemen diğer tefsirlerde de farklı olan bir nokta varsa size arz edeyim. Keşfül Hakaik'a baktım bu manada. Çantay tefsirine de baktım. Genelde hepsinin ortak noktası, bazıları tefsir meal olaraktan biraz genişçe de ifade etmiş oluyorlar bu 59. ayette. Bu ayetin gramer olarak tahliline bakacak olursak, Mâlekum min ilahin gayruhu cümlesi celal eden haldir. Ve ilahun ifadesi müptedadır. Min ifadesi de zaittir. Yani olmadan da mana anlaşılmış olur. Gayruhu ise merfu olan ilahinin mahallinin sıfatı olmuş oluyor. Onun sıfatı manasını ifade etmiş oluyor bu 59. ayet-i kerimede. Ondan sonraki 60. ayete gelecek olursak Bismillahirrahmanirrahim. Kâlel mele'u min kavmihi inna lenerâke fi dalalin mübin. Evet, kavminin ileri gelenleri, Nuh'un kavmi idi, Nuh kavmine gönderilmişti. Onun ileri gelenleri gerçekten de biz seni apaçık bir sapıklık içinde görüyoruz dediler. Aslında bu ifade peygamberlerin gönderildikleri bütün kavimlerin hemen hemen aynı noktada birleşiyorlar. Hepsi hemen hemen aynı ifadeyi kullanıyor. Yani ya Nuh, biz de seni aynı sapıklık içerisinde görüyoruz diyerekten kendi sapıklıklarını bu manada ifade ederekten o peygamberlerini, kendilerine gönderilen peygamberlerini maalesef sapıklıkla itham etmektedirler. Bu da onların tabii kendilerinin sapık olduklarının aynı zamanda bir göstergesidir. Evet, bu o zamanda olduğu gibi bütün insanlık tarihinde de hakikaten nasıl ki hak yolun rehberleri, önderleri var ise batıl yolunda önderleri elbette ki vardır. İnkarın önderleri her dönemde olmuştur. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam döneminde de Ebu Cehil, Ebu Leheb değil mi? As bin Vail gibi böyle ileri gelen müşrikler elbette ki bu manada o Müslümanlara maalesef sıkıntı çıkartmışlardır. Burada mele ifadesi o kavmin ileri gelenleri, heyet, kabile, üstün durumda olanlar, sözü dinlenilen, ki kübera diye de ifade edilen, büyükleri diye ifade edilen kimseler maalesef onlar hep bulundukları dönemdeki insanları peşlerinden sürüklemişler. Hatta birçok insanın böylece iman etmesine o noktada bir güya öncülük şeyiyle gururuna yedirememe ki Efendimiz'e dedikleri gibi, yani eğer bir peygamberlik gelecekse bu memlekette birçok benim gibi vesaire gibi üstün insanlar var. Onlara gelmeliydi. Haşa Muhammed gibi işte yetimi Muhammed veyahut da Mekke'nin bir herhangi bir reisliği gibi bir durumu da söz konusu olmayan böyle bir insana mı gelirdi? Hatta onlar Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a bazen hani inanma niyetleri yok ya, işte biz de inanacağız ama yanındaki fakir olanları kovarsan, onları yanından uzaklaştırırsan biz de sana geliriz. Yani onlarla aynı karede görünme istemiyor, onun sıkıntısını çekiyorlar. Bu da tabii küfürlerindeki inatlarının bir neticesi olmuş oluyor. Yani o tutumlarında Cenab-ı Hak tabii onların o yanlış iradelerini kötüye kullanmalarının neticesinde hidayet onlara nasip olmuyor. İçlerinde bulunan gurur, içlerinde bulunan kibir Onların böylece iman etmelerine maalesef mani olan sebeplerden oluyor. Bu Firavun zamanında da olmuş, Nemrut zamanında da olmuş. Dediğimiz gibi Hazreti Adem zamanında oğlu Kabil şerrin başını çekmiş. Bütün adam öldürme, kan dökme olayı böylece onun yapmış olduğu o başlangıçtaki kan dökme neticesinde maalesef zamanımıza kadar da süre gelmiş. Bu hastalık kendisini maalesef her dönemde de nüksettirmiş olmaktadır. Bu 60. ayette de bunu görmüş olmaktayız. Evet, bu genel olaraktan 59 ve 64. ayette Nuh ve onun kavmi ile ilgili konuları genel olaraktan ele almış olacağız burada. Bu ayet-i kerimenin 60. ayetin gramer tahliline bakacağımız zaman fi dalalin ifadesi car ve mecrur olup nerakeye müteallıktır. Onuna taalluk edip onunla bağlantılı ve alakalı olmuş oluyor. Evet, 61. ayet gene Nuh kavmi, kendi kavmine gönderilen peygamber olarak Nuh aleyhisselam ve onunla alakalı 61. ayette Kale ya kavmi leyse bi dalaletun velakin rasulun min rabbil alemin. Hazreti Nuh da kendilerine yapılan, kendisine yapılan bu sapıklık isnadından sonra şöyle dedi: Ey kavmim, bende hiçbir sapıklık yoktur. Fakat ben alemlerin Rabbinden bir Resulüm. Yani Allah'ın göndermesi neticesinde bir peygamberim ve bir elçiyim diyerekten elçiliğini bu manada Nuh Aleyhisselam görevli olduğunu, peygamber olduğunu, elçi olarak gönderilmiş olduğunu ifade ediyor. Evet, peygamberler ve nebiler, rasuller ve nebiler, bunlar o toplumun seçkin insanlarıdırlar. Yani bunlar 5 tane sıfatları vardır. Yani bu 5 sıfata sahip olmalarından dolayı diğer insanlardan ismet sıfatı gibi, mesela günahsızdırlar, emindirler. Bu konuda tamamen güven içerisindedirler, fetanet içerisindedirler. Yani gayet zeki insanlardırlar. Onlar bu kendilerine verilen bu özellikten dolayı, ki burada da genişçe bütün ayetlerde de onların seçilmiş bir insan olmaları genişçe, uzunca bir şekilde ayetlerde beyan edilir. Onlar bütün ayetlerde o kavmin içerisinde gerek fıtrat bakımından, karakter bakımından, düşünce bakımından tebliğ etme ki onların en önemli vazifelerinden biridir. İnsanlara bunu duyurma konusunda bunların vazgeçilmez ana görevlerinden, en temel görevlerinden birisi olmuş olmaktadır. Evet, bu ayet-i kerimenin de i'rabına bakacak olursak ya kavmi ifadesi münadadır. Muzaf ve mensuptur. Hangi durumda? Mahsuf olan ya'dan önce mukadder bir fetha ile mansup ve muzaf ve aynı zamanda münada ifadesi. Yani ey kavmim, ya kavmi, sonunda ya edatı da mensubiyet bildiren edat da mevcut olmaktadır. Ey benim kavmim manasına. Yani burada ya hasfedilmiş olmaktadır mimden sonra.
Yine velakinni Resulün cümlesi ise bu da aynı zamanda mahalli olmayan başlangıç cümlesindeki bu nidanın cevabına matuf olmuş olmaktadır. Velakinni Resulün, lakin ben neyim? Allah'ın göndermiş olduğu bir elçiyim ifadesi Nuh Aleyhisselam'ın onlara söylemiş olduğu bir söz olmuş oluyor. Evet, 62. ayet-i kerimede Übelliukum risalat Rabbi ve ansahu lekum ve a'lemu minallah ma la ta'lemun. Size Rabbimin risaletini, elçiliğini, peygamberliğini tebliğ ediyorum ve size öğüt veriyorum. Çünkü ben Allah'tan sizin bilmediğinizi bildiriyorum. Çünkü Efendimiz içinde bulunduğu gibi ve ma yantiku anil heva in huve illa vahyun yuha. Yani o peygamber haşa kendi heva ve hevesinden, keyfinden, arzusundan konuşmaz. O kendisine ne duyurulursa, ne söylenirse o ancak onu tebliğ eder diye elbette ki kendileri hiçbir şey, hatta Efendimiz için ağır kullanılıyor. Yani can damarını herhangi bir Allah korusun değiştirme, yapmama gibi durumunda can damarının alınacağını Rabbimiz ifade ediyor. Onlar böylece Akif'in de şiirinde dediği gibi doğrudan doğruya Kur'an'dan alıp ilhamı asrın idrakine söyletmeliyiz İslam'ı. Onlar doğrudan doğruya kendilerine tebliğ edilen hakikatları aynen hiçbir şey haşa kendilerinden katmaksızın doğrudan doğruya ümmetlerine, milletlerine gönderildiği toplumlara onu tebliğ etmişlerdir. Übelliğukum ifadesi bela, ulaştırmak. Bir şey bir yerden alıp başka bir şeye ulaştırmak. Hani elçiye zeval yoktur denilir ya, onlar da Allah ile kulları arasında bir elçi görevini üstlenmiş olmaktadırlar. Tebliğ göreviyle görevlidirler. Bu manada onun üzerinde de ayet-i kerime mevcut olmuş olmaktadır. Evet, böylece demek ki o Rabbisinin kendisine bildirdiğini bildirmiş oluyor. Bu 62. ayette de ifade edildiği gibi. Bu ayet-i kerimenin de gramer olarak tahliline bakacak olursak, übelliukum cümlesi Resulünün sıfatıdır. Ref mahallindedir. Minallah car ve mecrur olup manın halinden ona müteallik olmuş olmaktadır. Gramer kuralı gereği olarak sarf ve nahiv. Yani Kur'an her yönüyle mucizedir. Yani tamamen harfleri, kelimeleri, harekeleri de hepsi birbirleriyle tamamıyla bağlantılı olmuş olmaktadır. Peki bunu niçin yapıyor peygamber onlara? Elbette ki uyarmak için, inzar için. Eve acibtum en ca'ekum zikrun min rabbikum ala raculun minkum liyunzirekum ve litetteku leallekum turhamun. 63. ayette sakınırsınız ve belki rahmete erersiniz diye uyarılmak için Rabbinizin içinizden bir adama zikir gelmesine mi şaşırdınız?
Yani amaç ne? Şimdiye kadar hayatın manasını bilmemiş olarak, anlamsız olarak yaşamış olduğunuz durumdan kurtulup da tamamen anlamlı bir hayat içerisine gelmiş olmaktadır. Elbette ki insanlara sınırlı bilgi verilmiştir. Peygamberler bunu biliyor. Onlara ancak Rableri kendilerine neyi bildirmişse, size Rabbimin gönderdiği gerçekleri duyuruyorum, size öğüt veriyorum ve Allah tarafından sizin bilmediğiniz şeyleri biliyorum. Yani peygamberlerin farklı olarak ne yapar? Böylece başkalarının bilmediğini Allah kendilerine bildirmiş olduğundan dolayı o peygamberler bunu bilmiş olurlar. Ve böylece bunda da şaşılacak bir şey yok. Böylece onları o zikir, yani uyarı mesajı, o mesajı anlatmasından, o peygambere gelmiş olmasından daha doğal olan elbette ki nedir? Encaekum ifadesi buradaki minin alınmasından, nez edilmesinden, kaldırılmasından mansup olmuş olmaktadır. Caekum cümlesi ise bu da iki harfe mevsul olan sıla makamındadır. Ve leallekum turhamun cümlesi ise bu da aynı zamanda mecrur ve masdara matuftur. Bu da nedir? Müfret üzerine cümleden, cümlenin atfından önce gelen mecrur ve masdara matuf olmuş oluyor. Leallekum turhamun. Yani bütün bunları o size gelmiş olan o peygamberin gelmesini garip görmenize gerek yok. Niye bunu yapıyor? Ta ki bunun neticesinde belki merhamete nail olursunuz diye, rahmete ulaşırsınız diye peygamberin size yapmış olduğu bir uyarıdır bu. Ancak tabii onlar bu uyarıya kulak vermiyorlar ve akıbetleri ne mi oluyor? Yine Kur'an'a bakalım. فَكَذَّبُوهُ فَاَنْجَيْنَاهُ وَالَّذ۪ينَ مَعَهُ فِي الْفُلْكِ وَأَغْرَقْنَا الَّذ۪ينَ كَذَّبُوا بِآيَاتِنَا اِنَّهُمْ كَانُوا قَوْمًا عَمِينَ. Evet, onu yalanladılar. Biz de onu ve gemide onunla beraber bulunanları kurtardık. Yani her bir hayvandan da bir çift alaraktan ve 70 küsür kişiyi gemiye alaraktan Hazreti Nuh Aleyhisselam'la beraber Cenab-ı Hak biz onları kurtardık diyor. Ayetlerimizi yalanlayanları ise boğduk. Çünkü onlar görmeyen bir topluluktu. Hatta çok ısrar ediyor oğlu Kenan'a. Oğlum gel diyor, iman et diyor. Hayır, ben kurtarırım kendimi. Gökten adeta kovadan boşalırcasına, sağanak sağanak, yer kaynarcasına. Bunun üzerine tabii su yükseliyor. Hayır ben kurtarırım diyor, tepelere çıkıyor. Babası yine feryat ediyor. Ve tabii ki o çıktıkça su da yükseliyor. O ne kadar tepeye çıkarsa çıksın su neticesinde onun tepesine çıkıyor. Hatta Nuh Aleyhisselam, Ya Rabbi bu benim evladımdı diyor. Yani ne de olsa bir babalık şeyi var. Ama Allah bir uyarıda bulunuyor. Bir hatırlatmada buyuruyor. Hayır, o senin evladın değildi diyor. Çünkü İmansızlık babalık bağını da nikah bağını da koparır. Yani iki kişi arasında evlilikte birisinin ateist ve inançsız olması otomatikmen nikah akdini de otomatik bozmuş olur. Babalık, evlatlık, akrabalık, sıla bağını da bu küfür ve inkar otomatikmen ortadan kaldırmış olur. İşte Cenab-ı Hak da bu manayı ona hatırlatmış oluyor. Evet, işte şirk ve küfür cinayeti ki Kur'an'da inne şirke le zulmün azim diyor. Bediüzzaman Hazretleri bunu Şualar adlı eserinin 17. sayfasında 2. şuada şöyle diyor. İşte şirk ve küfür cinayeti kainatın bütün kemalatına ve ulvi hukuklarına ve kutsi hakikatlarına bir tecavüz olduğu cihettedir ki ehli şirk ve küfre karşı kainat kızıyor ve semavat ve arz hiddet ediyor ve onların mahvına anasıl ittifak edip kavmi Nuh aleyhisselam ve Ad ve Samud ve Firavun gibi ehli şirki boğuyor, gark ediyor. Tekadu temeyyezu minel gayz. Neredeyse öfkeden parçalanacak. Mülk suresi 8. ayet. Ayetinin sırrıyla cehennem dahi ehli şirk ve küfre öyle kızıyor ve kızışıyor ki parçalanmak derecesine geliyor. Evet, şirk Allah'a eş ve ortak koşma, kainata karşı büyük bir tahkir ve azim bir tecavüzdür. Ve kainatın kutsi vazifelerini ve hılkatın hikmetlerini inkar etmekle şerefini kırıyor. Evet, Nuh, Ad, Semud, Firavun kavimlerinin helak oluşlarını anlatan Kur'an-ı Kerim'de birçok ayetlerde bu manada Araf, Hud, İbrahim gibi, Mülk suresi gibi ayetler burada mevcut olmuş olmaktadır. Yine bu konuda Bediüzzaman Hazretleri Risale-i Nur'da Adem zamanından beri taği ve zalim kavimlere vurduğu tokatlarla kendini pek kuvvetli ihsas ettiren bir adalet-i semaviye. Ondan dolayı dikkat ederseniz yaptıkları bir günahtan dolayı bile Cenab-ı Hak onları helak ediyor. Cenab-ı Hakk'ın bazı kavimleri helak ettiğine dair Araf suresinde işte gördüğünüz bütün bu ayetler, Hud suresindeki Enfal, Fussilet, Kamer, İbrahim, Hakka gibi surelerdeki bütün bu ayetler ona işaret etmiş olmaktadır. Evet, Nuh Aleyhisselam böylece genel olaraktan 950 yıl yaşamış. 5 puta tapılmış o dönemde, Nuh 23. ayette geçiyor. Gemiye 80 kadar ki 70 küsür demiştik. 70 küsür insan ve hayvandan çiftler alınmış. 6 ay kadar suda kalınmış. 10 Muharrem'de de ise Cudi Dağı'na konmuş olmaktadır Nuh Aleyhisselam. Evet, demek ki bu manada Hz. Nuh'un onlara uyarısına karşı o kavmin iman etmemesi, başlarına gelmiş olan bu musibetten dolayı cezaya müstahak olmuş, hak etmiş olduklarını da ifade ediyor. Gramer olarak tahliline bakacak olursak vellezine ifadesi fe enceynahu'daki ha'dan matuf olaraktan bir isimdir. Ma'ahu zarfı mekandır. Bu da mukadder olan mevsulun sılasına müteallik bir zarfı mekandır.
Aynı şekilde Fülki'deki taalluku da böyledir. İnnehum kânû cümlesi ise bu da ellezine kezzebu'dan haliye cümlesidir. Amin ifadesi ise kânenin haberinden sıfat olmuş olmaktadır. Evet, burada da Nuh Aleyhisselam ve kavminin durumunu genel olaraktan ifade etmiş olduk. En doğrusunu bilen elbette ki Allah'tır. Ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.